Arkadaşlar herkese selamlar. Hemen dört yüz mecimiz var. Taktiği gösterelim. Burada arkadaşlar ilkinde ama Roma'ya girin, çıkın. Alamazsınız, ondan sonra Roma'ya girmeye gerek yok zaten. Sonra bu şekilde giriyoruz. Şurada yetmiş yediye kadar indiriyoruz. Yani tam yetmiş yediye gelirken yukarı çekiyorum yani. Rummenigge biri indir, ikiyi indir. üçü tam indirmiyoruz arkadaşlar. Kayma kayma ya. Ya abi. Şurada seksen ikiye kadar tam kırmızı altmış altıya gelince bir yana geçiyorum. Tamamen indiriyorum. Sonra bir yana geliyorum. Öbür yana geçiyorum. Profiline kadar gidiyorum hiçbir şey dokunmadan. Şimdi Le- Lewandowski'ye yapacağız aynısını. Aynısı değil de bir değişiği. Bunun da en aşağı tam inmeyecek şekilde. Bu niye kayıyor anlamıyorum ama. Şöyle sekizde sekize kadar geliyorum fiziksel durumu. Ondan sonra bir yana kayıyorum. Bunu da tamamen indiriyorum. Profiline kadar gidiyorum. Ondan sonra bir kez tıklıyorum bir. Levo iki. Sonra Hernandez'i bir kez tıklıyorum. Anlaş diyorum. Paraya basıyorum. Buradakine basılı tutuyorum beş saniye gibi. Bırakalım bakalım. Bir daha alamadık. Lewandowski'yi verdi. Arkadaşlar ben bunu denedim, hep siyah top aldım. Şimdi göstereceğim size kadroyu. Benim şansıma herhalde. Bunun şansım oldu. Ama işe yarayacağını görüyorum yani. Çok siyah top aldık. Kaymaları yapmasaydım belki sıkıntı olmayacaktı. Şöyle yaptık, geçelim. Burada en aşağı tam gelmeden şöyle şuradan geçelim yana.
Bir. Bir Lewandowski. Hernandez'i bir kez tıkla. Anlaşa bas. Bas buraya. Basılı tut. Bakalım bakalım. Verdi herhalde. Evet. Evet, Rummenigge o. Onun kaçarı yok. Gördüğünüz gibi iki denemeyle aldık. Birincisinde Lewandowski'yi aldık. İkincisinde ee, Rummenigge'yi aldık. Bu arada taktik gerçekten çok güzel arkadaşlar. Denemenizi yani beş yüz M C ile bile çıkarırsınız arkadaşlar. iki yüz M C ile denemeyin arkadaşlar. Bekleyin. Herkes beklesin. dört yüz M C yapsın. Maç Tyler kassın. Ondan sonra açsın. Kesinlikle bir ikonik olacağınızı düşünüyorum. He arkadaşlar, bir de şunu söyleyeyim. Pardon, hemen göstereyim. Arkadaşlar sözleşmede bakın yetenek avcısında taktiğin başı unuttum ben size. Açtım söylemeyi de unuttum. Sonradan video çekmediğimi fark ettim. Arkadaşlar yetenek avcısında üç tane iki yıldızlı oyuncunuz olsun arkadaşlar. Yoksa bu oyuncuları bulana kadar ikon açmayın. üç tane iki yıldızlı oyuncu açacağız arkadaşlar. üç tane iki yıldızlı oyuncu açtıktan sonra ondan sonra gidiyoruz ikon açmaya. Bu taktiğin parçası. Yani bu taktiği bağlayan parça bu. O yüzden bunu unutmayalım. Bir de ben ee, bu hesabı da hediye edeyim. Çekilişe katmayacağım kafama göre. Orada bir arkadaş vardı, o ikinci istemişti, ona vereceğim. Roma'da acaba nasıl yapabiliriz? Aynısını yapalım. Deneyeyim mi bir? Bunu da indirelim bakalım. Şöyle yaparız bunda da. <laughs> Şu an böyle hani alakasız bir şey deniyorum da belki olur mu olur. Ona da bakalım. Bunu da burada bırakalım. Ama diğer adam kimi tıklayacağız? Şimdi orada Lewandowski vardı. Burada ikon var. Acaba Mbappe'yi mi tıklasam diyeceğim ama sırayı bozmayayım diyorum. Cafu'yu tıklayalım.
Umarım burada da çıkar. Yani güzel bir iki ikonlu hediye etmiş, etmek isterim. Ee, sonra ne yapıyoruz? Bir, bir. Burada da O S S kimdi bu? Habersiz tıklarız biz de, ne yapalım? Anlaş diyelim bakayım. Şaka yapıyorsun. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Cafu. Aa, abi. Ha şunu var ya, orijinal hesapla yapmak isterim ya. Parayla alınır lan bundan. Ha Cafu değilmiş, pardon. Aldı, ben onu unuttum. Doğrusu yapacak. Ben diyorum Cafu o kadar şey miydi ya, kara mıydı? Ya ben şu an şok oldum. İki iki. <laughs> Allah Allah. Bir daha deneyeyim mi? Roma'dan deneyeceğim. Hadi bakayım. Aha şarjımda. Bir şey ne kadar önemli. Dediğim gibi bunu hediye edeceğim. İki ikonu var. Ben neler yaptım şaka maka ya. Şuradan sonra geri gelelim. Hani şarjım inşallah yetişir. Çok merak ediyorum. Ya biz bu işi biliyoruz. Bak harbi harbi biliyoruz yani. Gel hemen gel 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 seri seri seri. Geri de geri. Tıkla bir. Abi normalde taktik Bayern Münih'in taktiğiydi. Roma'yı da denedik. Çok iyi oldu. Yoksa Roma için söylenmemişti. Abi bir tutukluk yaptı orada, dedim herhalde telefon kapandı. Ya tabii. Allah Allah ya, ben böyle bir şey yok. Ar- arkadaşlar taktik müthiş.
Arkadaşlar e, şarjım bitti, telefon kapandı. Ya dediğim gibi müthiş bir şov yaptım. Hani gördüğünüz gibi her şey başarılı. Siyah adamları alıyoruz, üstüne ikon alıyoruz. Yani şov yaptık. Roma'da da, Bayern Münih'te. E, bir de şunu söyleyeceğim. İki tane fire vardı. Ben o fireyle de siyah top düşürdüm. Bu kadroyu arkadaşlar Songül Küçük kardeşimize hediye edeceğim. Daha önce de istemişti. Bugün de yoruma yazmış. Ona hediye edeceğim. Burak Tuncel arkadaşımıza ulaşsın. O gereken bilgileri, şifreleri verecek. Burak sen de e, bu videonun altına Instagram'ına yaz kardeşim. Sana ulaşsın arkadaşımız. Kadro, genel sıralama diyelim. Abi baksana ya. Hani Lewandowski, Mbappe, iki tane ikon, Aldair, Rummenigge. Yani siyah toplarla da hani siyah aldık, iki tane de ikon aldık. Ya video bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı bir e, bug diyelim buna. Müthiş başarılı. Dediğim gibi dört yüz M C yapın arkadaşlar. dört yüz M C ile deneyin bunu. Hemen iki yüz M C buldum hop deneyim yapmayın. Yani en azından dört yüz M C bir tane ikon düşürme şansınız yüzde yüz olur. O yüzden karar size kalmış. İsterseniz direkt, e, alabilirsiniz. İsterseniz dört yüz M C biriktirirsiniz. Ama ben dediğim gibi sabır her zaman başarının mimarıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dediğim gibi hesap Songül Küçük kardeşimize hediye edilecek. Burak Tuncel arkadaşımıza ulaşsın. Gereken bilgileri ben Burak'a vereceğim. Şifreyi mifreyi. Temiz bir mail adresi yolla, yollasın. O maile kopyalayalım oyunu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olun. Takipte kalın. <clears throat> Görüşmek üzere arkadaşlar.